Bugün videomuzda Halit Özgür Sarı'yı detaylı bir şekilde keşfedeceğiz. Sadece biyografisini değil, kariyerini, setteki enerjisini, sosyal medyadaki başarısını ve hayranların ilgisini çeken ilginç detayları da paylaşacağız. Halit, ekranlarda olduğu kadar ekran dışında da oldukça merak edilen bir isim. Halit Özgür Sarı, dört Ekim bin dokuz yüz doksan üçte İstanbul'da dünyaya geldi. Aslen Gaziantep kökenli bir aileye sahip. Üniversite eğitimini İstanbul Bilgi Üniversitesi Ekonomi Bölümünde tamamladı, ancak kalbi oyunculuk için atıyordu. Mezun olduktan sonra Craft Atölye'de aldığı oyunculuk eğitimiyle profesyonel hayata adım attı. Bu eğitim, Halit'in kamera karşısında daha özgüvenli ve doğal görünmesini sağladı. Kısa sürede dizilerde dikkat çekmeye başladı. iki bin on sekiz yılında Diriliş, Ertuğrul dizisinde Süleyman Alp rolüyle ekranlara çıktı. Bu rol onun ilk ciddi performansı olmasına rağmen izleyicilerden büyük ilgi gördü. Ardından farklı türlerdeki dizilerde rol alarak kariyerini çeşitlendirdi. iki bin on dokuz yılında Şampiyon dizisinde Kerem karakterini canlandırdı ve burada hem duygusal hem fiziksel performansıyla izleyicilerin dikkatini çekti. iki bin yirmi yılında Netflix'in sevilen yapımı Hakan, Muhafız'da Arif rolüyle ekranlara geldi. Aynı yıl Kırmızı Oda dizisinde Murat karakterini canlandırdı ve dramatik yeteneğini bir kez daha kanıtladı. iki bin yirmi birde Kardeşlerim dizisinde Kadir Eren karakteriyle büyük bir çıkış yakaladı. Bu dizi, Halit'in daha geniş bir hayran kitlesi kazanmasını sağladı ve onu Türkiye'nin en sevilen genç oyuncularından biri haline getirdi. iki bin yirmi ikide Gizli Saklı dizisinde Pamir, Levent karakterlerini canlandırdı. Bu rolde, gizemli ve sürükleyici bir performans sundu ve izleyiciler tarafından çok beğenildi. iki bin yirmi üçte başlayan Yabani dizisindeki Yaman Ali Soysalan karakteriyle büyük bir etki yarattı. Yabani'deki rolüyle Halit, sadece karizmasıyla değil, aynı zamanda karakterin duygusal derinliğiyle de izleyiciyi ekran başına kilitledi. iki bin yirmi beş itibarıyla A T V'de yayınlanan romantik drama Gözleri Karadeniz'de Azil Yılmaz karakteriyle izleyici karşısına çıkıyor ve performansı her bölümde takdir topluyor. Set dışında Halit'in hayatıyla ilgili ilginç detaylar da oldukça dikkat çekici. Çocukken astronot olmayı hayal ettiğini söyleyen Halit, hayal gücünü ve merak duygusunu hala koruyor. Enerjisiyle sette herkesin dikkatini çekiyor ve uykuya düşkün olmasına rağmen hiçbir zaman geç kalmıyor.
Bu yönü, onun disiplinli ve işine bağlı bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Hayranların en çok ilgisini çeken yönlerinden biri de Halit'in günlük alışkanlıkları ve tarzı. Özenle seçtiği kıyafetler, saç bakımı ve aksesuar seçimleri onun tarzını ve kişiliğini yansıtıyor. Ayrıca sosyal medyada oldukça aktif, Instagram'da milyonlarca takipçisi ile sürekli etkileşimde bulunuyor ve paylaşımları büyük ilgi görüyor. Halit'in oyunculuk tarzı da hayranların dikkatini çekiyor. Karakterlerine derinlik katmayı seviyor, bazen kendi deneyimlerinden ve gözlemlerinden ilham alarak rollere yaklaşabiliyor. Bu da onu sadece ekran başındaki bir yüz değil, karakterlerini gerçekten yaşayan bir oyuncu yapıyor. Ayrıca Halit'in hayran etkileşimi oldukça yüksek. Sokakta hayranlarıyla karşılaştığında samimi ve içten davranması, onu takip edenler için özel bir deneyim yaratıyor. Onun bu samimiyeti, ekran dışındaki kişiliğinin de izleyiciler tarafından sevilmesini sağlıyor. Halit Özgür Sarı, sadece yetenekli bir oyuncu değil, aynı zamanda izleyiciyi ekrana kilitleyen, sosyal medyada güçlü bir etkiye sahip ve set dışında ilginç kişilik özellikleriyle dikkat çeken bir isim. Kariyerine ve hayranlarına olan bağlılığı, onun Türk televizyon dünyasında uzun yıllar adından söz ettireceğinin en büyük göstergesi. Yorumlarda en çok ilgini çeken Halit performansını paylaşmayı unutma ve daha fazla içerik için kanala abone ol.